Merhaba arkadaşlar. Geometri Doktoru'na hoş geldiniz. <clears throat> 10. sınıf 2. dönem son yazılı hazırlık soruları var. Onları beraber çözeceğiz sizlerle. Birinci sorudan başlayalım. Bakın birinci sorumuz şöyle. A, B, C, D, E düzgün beşgenmiş. P, A, E doğrusal. D, C, P, C'ye dikmiş. Şekilde CPE açısının ölçüsünü bulunuz diyor sevgili gençler. CPE açısı neresi? Şu açımız. Şu açıyı ne yapıyor? Soruyorlar. Evet. Düzgün beşgen sorusu. Düzgün beşgeni biliyorsunuz. Bir dış açısının ölçüsü 360'ı 5'e böldüğümüz zaman 72 derece yapar. O zaman bir iç açısı nedir? 180'den 72'yi çıkartırsak 108 derece yapar. Dolayısıyla bir iç açısının ölçüsü 108 derecedir. Burası 108 derece. Peki şurası da 108 derece midir? Sevgili gençler, tabii ki orası da 108 derecedir. Peki orası 108 derece. Şurası da 108 derece olacağı için 108'den 90 çıkınca buraya kaç derece kalır? Tabii ki de 18 derece kalır. 108, 18 daha ne yapar? 126 yapar. 126 derece ise 180'den 126'yı çıkarttığım zaman kıymetli gençler 4, 7'den 2 çıktı, 54 derece kalır. Bu 54 derecemiz şurası. Bakın burası 54 derecedir. Peki burası 54 derece ise şurası da ters açıdan 54 derece olur mu? Olur. Dolayısıyla istenilen açıya biz x dersek x açısı ile 54 açısının toplamı ne yapar? 108 derece yapar. 108 derece yapar. X'imiz buradan sevgili gençler nedir? 54 derece olur kıymetli gençler. Evet, birinci sorumuzun cevabı 54 dereceydi. Ne yaptık? Düzgün beşgendi. Düzgün beşgenin bir iç açısını bulduk. 108 derece. Burası 108 derece. Sonra şurası 108 derece bir iç açısı. Şurasının tamamı 108 derece olduğu için burası 90'dı. Buraya 118 derece kaldı. 18, 108 daha ne yaptı? 126 yaptı. 180'den 126'yı çıkarttık. 54 yaptı. 54 ise burası ters açıdır. 54'tür. 54 ile x'in toplamı bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. 108, 54. Burası da nedir? 54 olur kıymetli gençler. Evet, 10. sınıf yazılıya hazırlık sorularına devam ederken ikinci soruya bakıyoruz.
İkinci sorumuz aşağıdaki şekilde ABCD karesinin taralı bölgeler çıkarılarak bir düzgün sekizgen elde edilmiş. Düzgün sekizgen elde edilmiş. Düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsü sevgili gençler nasıl buluyoruz? 360'ı 8'e bölüyoruz. 45 derece bir dış açısı, bir iç açısının ölçüsü nedir? 135 derecedir. Dolayısıyla şuralar 45'er derecedir. Bakın burada neler var burada sevgili gençler? Tabii ki de 45 45 90 üçgenlerimiz var. O zaman ben buraya A dersem burası da A'dır. Şurası ne olur? A kök 2 olur. Burası düzgün sekizgenin bir kenarıdır. Burası da ne olur? A kök 2 olur. Burası ne olur? A olur. Burası ne olur? A olur. Burası ne olur? A kök 2 olur. Dolayısıyla düzgün sekizgen, bakın AB'mizde şöyle bir şey vermiş. 8 kök 2 artı 8, yani 2A ile A kök 2'nin toplamı 8 kök 2 artı 8 ise buradan 2A'mız 8'dir. Sevgili gençler, 2A 8 ise A'mız nedir? Buradan 2A 8 değil sevgili gençler, burada şöyle bir şey yapılabilir. Şurayı ben A parantezine alırsam kök 2 artı 2'dir. Burası da sevgili gençler neydi? 8 parantezinde kök 2 artı 1'di. A'mız buradan ne çıkar? Bir kenarın uzunluğunu soruyor. A kök 2 istiyor bizden. A kök 2 istiyor. Sevgili gençler, biz A'yı bulmamız lazım. Buradan A'yı nasıl buluruz? 8 çarpı kök 2 artı 1 bölü kök 2 artı 2'dir. O zaman burada paydayı kökten kurtarıyoruz. Paydayı kökten nasıl kurtarırım? 8 ile çarpı kök 2 artı 1. Kök 2 artı 2'nin eşleniğini alalım. Eşleniğini şöyle alıyoruz. 2 eksi kök 2 olarak alırız. Bölü burası da 4 eksi 2 yapar aşağısı. Yukarıda ne kaldı? Sevgili gençler, şurada 2 kaldı. 2 ile 8 sadeleşti. 4 kaldı. Yukarıda bakın ne yapacağız? Bunları dağılma özelliğinden dağıtacağız. 4 çarpı kök 2 ile 2'nin çarpımı 2 kök 2'dir. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2'dir. Artı 2'dir. Eksi kök 2'dir. Aşağısında bir şey kalmadı. Evet. Burada ikiler gider. Kök 2 kök 2'den kök 2 çıktı. Kök 2 kalır. Demek ki A'mız 4 kök 2'ymiş. A'mız 4 kök 2 ise düzgün sekizgenin bir kenarı neydi? A kök 2 idi. A gördüğümüz yere 4 kök 2 yazarsak kök 2'den 8 yapar sevgili gençler. Demek ki düzgün sekizgenin bir kenarının uzunluğu neymiş sevgili gençler? 8'miş. Evet. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda da bir yamuk var. Yamukta bunlar nedir? Paraleldir. Paralelse şurası alfa. Burası da nedir? Alfadır. Burası beta ise kıymetli gençler burası da betadır. Bakın şu üçgenle bu üçgen nedir? Benzer üçgenlerdir. Benzer üçgenlerse bizden istenilen ne? DB'yi istiyor. DB'ye x diyelim sevgili gençler. Evet, alfanın karşısında x var. Alfanın karşısında burada bir şey yok. Bakın burada bir şey yok alfanın karşısında. Demek ki sevgili gençler burada ne yapacağız?
Şöyle bir şey verilmiş. Bakın AB'yi de 24 vermiş. BC'yi 12 vermiş. Peki BC'yi 12 vermiş kıymetli gençler. O zaman ne yapacağız? Alfanın karşısına bakmayacağız. <clears throat> Beta'nın karşısında burada şunu silelim. Beta'nın karşısında küçük üçgende 12 varken büyük üçgende beta'nın karşısında 16 var. Dolayısıyla şuradaki açımıza mesela teta dersek şu açımızda nedir? Teta'dır. Teta'nın karşısında x var. Teta'nın karşısında gördüğünüz gibi büyük üçgende 24 var. Sevgili gençler buradan 8'e bölündüğü zaman 2, 8'e böldük 3. Bu 2 ile bu sadeleşti 6. X'imiz buradan nedir? 18 yapar. Demek ki x'imiz 18'miş kıymetli gençler. Bir daha bakalım. 8'e böldük 2, 8'e böldük 3. 2 ile 12 sadeleşti 6, 6 çarpı 3 18 yapar. Evet. Dördüncü soruya bakıyoruz. Evet, 10. sınıf yazılı soru ve çözümlerine devam ediyoruz. Sevgili gençler buradan ABC'de yamukmuş. Burası 12'ymiş. Burası 15 dereceymiş. 15 derecesi şurası. Şuraya farklı bir kalem alalım. 75 derece olur. 15, 75, 90 üçgenimiz var. Bakın orada. 15, 75, 90 üçgenimiz var. Evet. Bizden neyi soruyor? Yamuğun alanını soruyor. Yamuğun alanı için bana ne lazım? Yamuğun alanını yazalım. A artı C çarpı H bölü 2 idi. A'mız nedir? Burada 12'dir. C'miz 4'tür. Kıymetli gençler bizden H'ı bulmamızı istiyor. H da şurası bakın. Şurası da nedir? H'ımız. Sevgili gençler 15, 75, 90 üçgeninde biliyorsunuz 15, 75, 90 üçgeninin şöyle bir özelliği vardı. H'a 4H. 15, 75, 90 üçgende burası H ise hipotenüs 4H'tı. Bakın burada 12. O zaman şu yüksekliğimiz ne olacak? Kıymetli gençler 12'yi 4'e böldüğümüz zaman 3 olacak. Burası 3 ise bakın 1 bölü 2 oranı var. 1 bölü 2 oranından 3 ise burası da nedir? 6'dır. Dolayısıyla yüksekliğimiz nedir? 6'dır. Bölü 2 3 çarpı 16 48 cm kare olur kıymetli gençler. Evet. 10. sınıf yazılıda 5. soruya geliyoruz sevgili gençler. 5. soruya bakıyoruz. Bakın şurada 4 vermiş, burası 6 vermiş. Bir paralel kenarmış. Paralel kenarın biliyorsunuz karşılıklı açıları, iç açıları birbirlerine eşittir. Burası alfa ise burası alfa. 90 90 ise şuraya ben beta dersem kıymetli gençler burası da nedir? Beta'dır. O zaman şu üçgende bu üçgen benzer üçgenlerdir. Peki bunlar benzerse bizden neyi soruyor? DF'yi soruyor. Bakın x'i soruyor. O zaman alfanın karşısında 6 var.
Alfanın karşısında ne var? X var. Beta'nın karşısında 4 var. Beta'nın karşısında sevgili gençler gördüğünüz gibi bir şey yok. Beta'nın karşısında bakmayacağız o zaman. Ne yapacağız? 90 karşısına bakacağız. Bakalım 90 karşısında ne vardır? 90'ın karşısında kıymetli gençler burada 6'nın karesi, 4'ün karesi, 6'nın karesi ve 4'ün karesi. O zaman 6'nın ve 4'ün karesi ne yapar? 36, 16 daha 52 yapar. 36, 16 daha 52 yapar. Kök 52'nin 90'ın karşısındaki 13'e oranı. Evet. 6 bölü x kök 52'de 2 kök 13 yapar. 13. Evet sevgili arkadaşlar. Buradan şu 2 ile bu sadeleşti 3. X'imiz nedir buradan? 39 bölü kök 13'tür. 39 bölü kök 13 demek 39 kök 13 bölü 13 demektir. Paydayı kökten kurtardım. Bakın 13 ile bu sadeleşti 3. Demek ki 3 kök 13 olarak karşımıza çıkar. Neyimiz? 5. sorumuz sevgili gençler. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sevgili gençler devam ederken şurada bu soruyu şöyle silelim. Bakalım bu soruda ne diyor? Aşağıdaki şekilde ABCD bir eşkenar dörtgenmiş. AEB bir eşkenar üçgenmiş. AEB bir eşkenar üçgenmiş. Şunlar birbirlerine gördüğünüz gibi hepsi birbirine eşittir. EDB açısını sormuş kıymetli gençler. Şu açıyı sormuş. Peki ben şuralara 2A dersem burası da 2A'dır. Şuralar 2A'dır. Doğru mu? 2A'dır. Evet. Bunların hepsi 2A'dır kıymetli gençler. Burası da 2A'dır. Gördüğünüz gibi. Evet. Şurası da 2A'dır. Tabii şurası 60 derecedir. Burası 60 derecedir. Bakın burada ne var? Bir sevgili gençler ikizkenar üçgenimiz daha var. Bakın şurası da iki ikizkenar üçgenimiz var. Tabii burada AEB bir eşkenar üçgen, ABCD bir eşkenar dörtgense, şurası 60 derece ise sevgili gençler EDB'yi istediğine göre şuradan şöyle bir şey yaptığım zaman bakın şöyle köşegenle çizdiğim zaman şurası da nedir sevgili gençler? Tabii ki de şunlar birbirlerine eşittir. Burası da diktir biliyorsunuz. Sevgili gençler burada işin içine ne giriyor? Şu giriyor. Evet sevgili gençler devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Şurası beta. Buraya da beta dersek. Şurası alfa artı beta'dır. Bakın burası da alfa artı beta'dır. Şurası nedir? 60 eksi beta'dır. Şu üçgende bakın şöyle şu üçgende alfa, alfa artı beta artı 60 artı 60 eksi beta eşittir 180 derecedir. Evet. Betalar burada betalar gider. Dolayısıyla 2 alfamız eşittir 60 derecedir. Alfamız buradan 30 derece olur kıymetli gençler. Evet.
Şöyle şeyimizi bir, evet. 7. soruya bakalım. A, B, C, D eşkenar dörtgenmiş. A, C, B, D toplamı 16'ymış. O zaman eşkenar dörtgenin biliyorsunuz köşegenleri sevgili gençler birbirlerini dik keserler. Ben şu köşegene A dersem bu köşegen B olsun. Burası B olsun. Şurası da A olsun. Bakın 2A ile 2B'nin toplamının 16 olduğu. Buradan A ile B'nin toplamı 8'dir. Evet, A kare ile B karenin toplamları da 36 olur mu? Bakın şu üçgende sevgili gençler. Evet. Bunları bulduk. Bizden istenen ne? A, B, C, D eşkenar dörtgenin alanını istiyor. Yani 2A ile 2B'nin çarpımının yarısı olan 2AB'yi istiyor kıymetli gençler. O zaman ne yaparız? A artı B'nin karesini alırsam 8'in karesi, şunun karesini aldığım zaman bakın A kare gelir, 2AB gelir, B kare gelir, 64 gelir. Zaten istenen neydi? 2AB'ydi. Buradan A kare B kare gördüğümüz yere 36 yazarız. 2 tane AB eşittir 64. 2AB eşittir kıymetli gençler nedir? 2AB'miz 64'ten 36 çıktığı zaman evet 28 mi kalır? Evet 28 kalır. 28 kalır. Dolayısıyla cevabımız nedir? 28 olur kıymetli gençler. Evet. Geldik 8. soruya. 8. soruya bakıyoruz şimdi. Sevgili gençler. ABCD dikdörtgenmiş. Doğrusallık var. Bunlar doğrusalmış. EKB üçgeninin alanı 5'miş. Şurası 5'miş. DAE'de 7'ymiş. Kıymetli dostlar. Şuranın alanını istiyor. S istiyor sevgili gençler. Peki o S istiyorsa biliyorsunuz şunu kapatırsam bir yamuk çıktı. Yamukta kelebeklerin kanatları neydi? Birbirlerine eşitti. Kelebeklerin kanatlarına ben AA dersem kıymetli gençler buralara AA dersem doğru demiş olurum. Bir de köşegen ne yapar? Dikdörtgenin alanını bir köşegen iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla şu köşegenimizin alanı A artı 12'dir. O zaman diğer köşegenimizin alanı da ne olacak? Ne olacak sevgili gençler? A artı S. Bu da eşit olacak. A'lar gittiği zaman S'imiz buradan 12 birim kare olarak karşımıza çıkar. Evet, 9. soruya bakalım. ABC <clears throat> dik üçgenmiş. DEFK kareymiş. Kare ise karenin alanını istiyor bakın. Karenin alanı için A, A, A dersek buralara. Burada bakın dik üçgenlerimiz var. Ben buraya alfa dersem şurası 90 derece. Şuraya beta dersem 90, burası alfadır. 90, burası nedir? Beta'dır. Şu iki üçgen nedir sevgili gençler?
Bu iki üçgen benzerdir. Benzer üçgenlerdir. Dolayısıyla alfanın karşısında 4 var. Alfanın karşısında burada A var. Bu üçgende. Beta'nın karşısında bir şey yok. O zaman 90 karşısına bakacağız. 90 karşısında A var. 90 karşısında 9 var. A kare buradan 36'dır. Zaten bizden istenen de karenin alanı A kareydi. Cevabımız nedir? 36 olur kıymetli gençler. Evet, son soru. Yine devam edeceğiz tabi yazılı hazırlıklara sevgili gençler. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Geometri doktoruna. Gençler 10. sorumuz A, B, C, D kareymiş. Bakın bir karemiz var. AK kaçtır demiş. Şurayı sormuş. Şimdi biliyorsunuz <clears throat> sevgili gençler, şuraya da y dersem x'in karesi ile y'nin karesi eşittir 7'nin karesi ile 5'in karesine. Y'nin karesini bulalım. Y'nin karesi burada 9'un karesi, 7'nin karesi ile y'nin karesi şu üçgende Pisagor bağıntısından 81 eksi 49 eşittir y karedir. Dolayısıyla nedir? 7'den 4 çıktı 32'dir. Y'nin karesi 32'ymiş sevgili gençler. O zaman x kare artı 32 eşittir 49 artı 25'ten x'in karesi eşittir. 49 25 topladı 4. Elde var 1. 74'ten 32'yi çıkarttığımız zaman x'in karesi buradan 42'dir sevgili gençler. X'in karesi 42 ise x'imiz buradan nedir? Nedir? Kök 42 olarak karşımıza çıkar sevgili gençler. Şöyle 74'ten 32 çıktı. Evet, 42 yapar. X eşittir kök 42'dir. Evet gençler, Geometri Doktoru'na abone olmayı unutmayınız. 10. sınıf olsun, 9. sınıf olsun, 11. sınıf olsun. Sevgili gençler, yazılı hazırlık soruları da yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.